Güneş her ne kadar dünyamızın enerji kaynağı olsa da biz güneş ışınlarının derimiz üzerinde olumsuz etkileri olduğunu biliyoruz. Bunların başında deri kanseri gelişimi rol oynuyor. Biliyoruz ki uzun süreli güneş ışınlarına maruziyet, D N A hasarı ve ilerleyen dönemde yaşla birlikte birikmiş bir şekilde deri kanserlerinin oluşumuna sebep oluyor. İkinci bir diğer önemli konu başlığı ise foto yaşlanma. Özellikle ultraviyole A ışınlarına uzun dönemde maruziyet yaşlanmanın farklı izlerinin derimizde oluşmasına sebep oluyor. Bu yüzden güneş koruyucu kullanımını yaz ve kış dönemini kapsayacak şekilde sürekli nitelikte sene içerisinde devam ettirilecek şekilde öneriyoruz. Bu güneş korumasına ileri yaşta değil bebeklik çağından itibaren başlanmalı. Bazı deri hastalıkları var ki bunlarda çok daha katı güneş koruması öneriyoruz. Örneğin leke bozuklukları, bu tip hastalıklarda medikal tedaviyi başlarken ilk söylediğimiz şey bu tedavilerin ancak uygun güneş koruması ile birlikte kullanımı halinde etkili olacağı yönünde. Kullandığımız güneş koruyucular farklı içerikler içeriyorlar ve bunda dikkat edilmesi gereken bir konu, baktığımız S P F dediğimiz değer bize sadece ultraviyole B'den ne kadar korunduğumuzu gösteriyor. Oysa ki etiket ibaresinde mutlaka ultraviyole A'dan ne kadar koruduğunu da ayrıca değerlendirmek gerekiyor. Yaz mevsimi için daha önemli olan bir diğer konu başlığı, biz deri üzerindeki olumsuz etkileri hep çok daha fazla vurguluyoruz ama daha göz ardı edilen konular saçlarımız üzerinde de özellikle ısının, denizin etkisiyle yaz mevsiminde ultraviyolenin etkisi birleştiğinde çok daha belirgin bir yıpratıcı etki görüyoruz. Bu sebeple de özellikle saçların ve dudak gibi bölgelerin de güneşten korunması konusunda özen gösterilmesi gerekiyor.